Hala burada, süslemeler duruyor, çiçekler. Onları da asmamız gerek hayatım. Herkesi aradın mı? Nerede Hı -hı. kaldı bunlar? Ha? Arıyorum. Baksana oğlum. Tatlıcıyı da araman lazım. E, nişan tatlısını hala teslim etmediler. E, böyle giderse geç kalırlar. Arıyorum anne. Hı, teyze terzi evet. kıyafetleri hazırlamış ama tamam. elektrikçinin dükkanı hala kapalı. Hay aksi. Amca lütfen ara ve kontrol et olur mu? E, tamam duydum kızım seni duydum. E, aramam gereken insanları arıyorum zaten ama kimse telefonu açmıyor. Neden cevap vermiyor bunlar? Mayura yüzük töreni. Nin Mayura yüzük töreni. Sabırlı olman gerekiyor. Artık sadece al meselesi. Çok yakında hedefimize ulaşmayı başaracağız. Bana inanıyorsun öyle değil mi? Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bu hafta Mayura ile evleniyor. Bundan sonra her şey düzelecek. Her şey. Akşam kızımın nişanı var. Ne? Nasıl? E, ne, ne oldu baba? Ama... Ne oluyor? Yemekçilerle dekorasyoncular gelemeyeceklerini söylüyorlar. Söylediklerine göre çok büyük bir şirket onları başka bir iş için çağırmış. O şirketin numarasını verdiler. Onları arayacağım. Merhaba. Evet. Good Vibe düğün salonu mu acaba? Aslında... siz mi çağırdınız? Hayır oğlum. Hadi. Hayır. E, affedersiniz. Onları nereye götürüyorsunuz acaba? Siz, siz de kimsiniz? Biz Good Vibe Düğün Ajansından geliyoruz. Good Vibe mı? Ama ben de onlarla konuşuyordum az önce. Bırak da bunu ben halledeyim. Affedersiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl böyle içeri dalarsınız? Size söylüyorum, duymuyor musunuz? Geri götürün bunları. Yeter artık Peki işi bırakır mısınız? Durun dedim size duymuyor musunuz? Sana gelin. Vay be çok güzel bir yüzük Nişanlın gerçekten çok şanslı Bence sen bay mükemmelsin Onu çok sevdiğin belli Evet Onu çok seviyorum <laughs> Hem de çok Alo Evet Aşu amca E? Bırak. Kızımı bırak Omkar. Buraya gelmeye nasıl cüret edersin sen? Cüret değil. Dilek. Dün hayatımı kurtarmayı dilediğin gibi şimdi bütün dileklerini al, evimden defol git hemen. Baba ben gidersem o kadar süsleme ne olacak? Şu anda dekorasyon için Bopal'de kimseyi bulamazsın. Aradığınız bütün firmaları satın aldım. Hı? Ne? Dostum, istediğin kadar dekorasyon yap. Ama burada değil, hapiste. Polisi çağırdım. Yakında seni götürüp hapse tıkacaklar. Yani polisten yardım istedin. Korkuyor musun doktor? Senden mi? Senden mi korkacağım? Gözlerindeki korkuyu görebiliyorum. Benim üzüldüğümü görmeye dayanamadığı gibi düğünde de senin yerine beni seçmesinden korkuyorsun. Hadi itiraf et. Her şeyi yapabiliriz. Omkar. Öyle bir beklentin olmasın sakın. Bu dünyada da öbür dünyada da seninle asla evlenmeyeceğim. Senin evli olduğunu asla unutmayacağım. Sen de unutmamalısın. Kendine bu kadar güveniyorsan kalmama izin ver. Düğün hazırlıklarına yardım edeyim. Burada kalmana gerek yok. Yardımını istemiyoruz. Anladın mı? Bu süslemelere de gerek yok. Ev olduğu gibi kalabilir. Senin yardımın olmadan yapacağız. Nişan için ne gerekir? Sadece yüzük değil mi? O da bizde var zaten. Evlilik kolyemiz bile var. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Çık dışarı. Çık dışarı. Peki anladım baba. Zaten onun yanında olmasam bile Mayura beni düşünmeye devam ediyor. Eğer kalırsam kim bilir neler olur. Benimle kaçabilir bile. Ama hayır. Senin itibarını zedeleyemem. Bu yüzden şimdi gidiyorum. Minti. Eğer burada kalırsan fikrimi değiştireceğimi sanıyorsun ama kabul etmeyeceğim. Bu büyük bir yanılgı Omkar. Hazırlıklara yardım mı edeceksin? Peki, yapabilirsin. Burada kalıp bizi izle bakalım. Nil'le mutluluğumu o zaman görürsün. Minti ne yapıyorsun kızım? Neden durduruyorsun? Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değiliz. Tamam mı? Biliyorum baba. Ama kibrini yok etmek için bu büyük bir fırsat. Bunu yapmam gerekiyor. Düğün hazırlıklarım mükemmel olmalı. Minty, Bizim düğünümüz Mayura. Her şeyimi vereceğim. Hiçbir sorun olmayacak. Demek istediğin düğün ajansımızın ilk düğünü, ilk projesi olacak. En iyisini yapacağız. Baba Nil bilmiyor olabilir ama sen biliyorsun. Onkar asla pes etmez. Başta inadımın gücü vardı ama şimdi aşkımın gücü var. Vazgeçmem için hiçbir sebep yok. sanıyor anlamıyorum. Onunla kaçar mıyım ben hiç? Bırak Mayura o ne düşünürse düşünsün. Ama hala anlayamıyorum sen. Sen ona nasıl kandın? Nil. Ben sana evet demeden önce çok düşündüm zaten. Benim için senden daha iyi bir eş olamaz. Omkar'ın varlığı ya da yokluğu benim için hiçbir şey fark etmiyor. Keşke mümkün olsaydı Mayura. Ama ne yazık ki bu doğru değil. Nil sen neden bahsediyorsun? Lütfen beni anlamaya çalış. Eğer o anda gitmesini söyleseydik kesin mutluluğumuzu bozmak için başka bir sorun yaratırdı. Böyle gözümüzün önünde olur. Nerede ne yaptığını görmüş oluruz. Neyin peşinde olduğunu biliriz. Ben onun için öyle yaptım. Gözlerimin içine bak Söyle bana. Sadece benimle evleneceksin değil mi? Nil ben... Sadece benimle evleneceğine söz ver bana hadi. Nil ben... Üzgünüm, üzgünüm. Ger gerçekten çok üzgünüm Mayura. Ben aslında Omkar'a hiç güvenemiyorum. Üzgünüm. Evet. Şey çok üzgünüm. Nil bak. Ben yalnızca seninle evleneceğim. Şu anda onun küstahlığına cevap veriyorum. Omkar insanların hayatına mahvetti. Şimdi de ben onu mahvetmek istiyorum ve kimse beni bunu yapmaktan alıkoyamaz. Evet, bu ışığı açalım. Omkar. Bu tahtayı görüyor musun? Bunu sen kendi ellerinle yerleştireceksin ve bunu da kendin süsleyeceksin tamam mı? oldu Mayura? Neden gözlerime bakamıyorsun? Yoksa sana bakışımdan yüreğin mi titriyor da bunu itiraf edemiyorsun?'' böyle devam edersen kesin bana aşık olacaksın. Bir kez daha. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Çöz şunu. Bırak beni. Çöz ellerimi. Dur. Ne yapıyorsun? Sana ellerimi çöz dedim. Yüzük ölçünü zaten biliyorum. Ama bugün nişanlanıyoruz. O yüzden tekrar kontrol etmek istedim. Sana ellerimi çözmeni söyledim. Tamam çözüyorum çözüyorum. Bak, bütün işlerini bitir ve artık bir an önce çek git burada. Nasıl isterseniz Doktor Dubey. Sa Evet amca. Hastanede acil bir durum vardı. O yüzden geldim. Hayır hayır merak edecek hiçbir şey yok. Tabii ki hazırım ben. Evet. Orada olacağım. Bugün nihai hedefimize bir adım daha yaklaştık. Artık çok yakınız. Omkar görüntünü arıyor. Mayura, eğer Omkar evli olmasaydı o zaman onunla evlenir miydin? Artık böyle şeyler söyleme Nişan. O evli, konu kapanmıştır. Ama hatırlıyorum, bana Doktor Nil'in senin tipin olmadığını söylemiştin. Şunu merak ediyorum. Sence Omkar senin için gerçekten doğru bir eş mi? O yanındayken kalbin daha hızlı atıyor mu senin? Söylesene. Ne söylemek istiyorsan söyle. Senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok. Bugün nişanımızın olduğunu biliyor olmalısın. Ah bir dakika. Bütün hazırlıkları sen yaptın. Tabii ki büyük hazırlıkları yaptım. Ama bir sorum olacak. Damat olmadan nişan olur mu? Yine ne saçmalıyorsun sen? Sana bir hediye gönderdiğimi söylemek için aramıştım aslında. Arka koltukta. Aç da bak hadi. Yok canım. Paranla beni satın alacağını düşünmedin umarım değil mi? Dekoratörleri satın almışsın yani. Eğer seni satın almak isteseydim bu şekilde yapmazdım. Sana bir önerim var. Şimdilik hediyeye odaklan. Paketi aç ve bak. Yoksa daha sonra pişman olursun. Dur. Dikkat et evet. değil. Kırılgan bir hediye. Saçmalık da ne böyle? Bu bir... Saatli bomba. Sen arabaya oturduktan sonra çalıştırdım onu. Eğer arabayı çalıştırmaya veya arabadan inmeye çalışırsan... BOMB! Senden, Mayuram'dan uzak durmanı istemiştim. Ama yapmadın. Senden kurtulmak için kendi yöntemlerimi kullanmam gerekecek. Saatin tiktaklarını iyi dinle. Onlar hayatının son birkaç saniyesi. Aklından bile geçirme. Yoksa bom. Bu kadarını düşünmemiştim. Bu kadar alçalmanı beklemiyordum. Bu senin hatan değil. Mayura'yı elde etmek için bom karın. Her sınırı aşabileceğini bilmemen gerçekten çok normal. Dur orada. Tam orada dur. Mayura'yı arayacağım ve ona yaptıklarından bahsedeceğim şimdi. Bundan sonra onun yüzünü bir daha asla göremeyeceksin Omkar. Ölmeden önce istediğin şeyi yapabilirsin. Hiç durma. Seni tanımak zevkti. Artık hiç görüşmeyeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.